Sileceğe denk geliyor muymuş bu?
Geliyor.
Ben gelmesin diye biraz yukarıdan yapıştırdım. Ama üstten de aldım birazcık. Ama o yapacak bir şey yok. Birazcık büyük. Yeni sticker'ımız cama nasıl yapıştırılır? O
Evet. En yeni araca önce deniyoruz.
önce bir bismillah diyoruz.
Oydu değil mi?
Hı hı.
Şurada. Şöyle yapacağız.
Öncelikle yer belirlenir.
Abi ya. Koltuklar bunların daha iyi işte.
Evet.
Kopalarınkiler farklıymış.
Şöyle nasıl? Koltuklar biraz daha kavga ediyor.
Maksimum yukarıdan işte.
Bunların
Değil mi?
koltuklar daha iyi. Şimdi çizgiler var ya, o da ilginç. Bir bunların şuralarına kumaş kaplamışlar galiba.
Renk olunca biraz amatör işi oldu ama
Bunlar bizde plastik. Evet. Buralar bizde plastik bunlar da. Bunlar kumaş kaplamışlar.
iyi mi beyler? Şöyle bakalım. Nasıl?
Çok güzel olmuş.
Düz değil mi?
Tam ortada işte, sorun yok. Hı hı.
Şöyle bakıyorum.
Sen mi demiştin ya çıtalardan sen mi?
O artık yapıştı bence. Çıkartırsak daha kötü olur.
Abi ben de seçeriz.
Vay. Çok hazırlıklı bir şekilde gelinen bu organizasyonda.
Arabayı ben niye yapıyor?
Niye?
Aquazır verdiği için. Benim oralar da şey parlak ya.
Ya o boyamış. Bizimkiler de şey geliyor. Gri geliyor, şey geliyor.
Füme.
Ha, konsol gibi geliyor.
Göğüs yani, değil mi?
Evet, keçemiz de ince ince her taraf yapışacak şekilde bastırıyoruz. Daha sonra kolaylıkla üstteki yapışkan bandı
Transfer bandını.
çıkartmak üzereyken çıkardık. Gayet hoş.
Onlar da ayrı çıkıyor.
Evet.
Ve
Güzel oldu ha.
ikinci kademe olan bantımızı da, evet, işte bu.
Olay budur.
Eline sağlık. Çok güzel oldu.
Gayet güzel oldu. Güle güle kullan. Hayırlı olsun.
Çok iyi oldu. Teşekkür ederiz.
Yorumunuzu alalım, evet, araç sahibi.
Çok sevindim, mutlu oldum. Gayet yakıştığını düşünüyorum. Oğuz'un da eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Allah herkese nasip etsin.
Ailemize hoş geldin.
<laughs>
Hoş bulduk.